Yok ki. <laughs> Böyle kıyılıyormuş. Otobüste yanıma oturan kadın mesaj atarken eliyle telefonu kapatıyor. Sanki ben çok meraklıyım senin sevgilinle saat 5'te Mecidiyeköy'de buluşmana. Ayrıca 1 2 3 4 diye şifre mi olur? Kanka yılbaşı partisi yapıyoruz geleceğim ya. Ama oh, ne zaman? Haziran'ın ortası gibi falan düşünüyoruz. Ha, hemen... Bak baba ben 18 yaşına geldim ve artık istediğimi yapabilir, istediğim saatte uyuyabilirim. Dayak gibi severim. Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün. Evet, ne haber lan babalık? Lan, i̇şte kalemiz ve toplar. Hadi oynayabilirsiniz. Başlayın bakalım. Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz. Sen de bu surat varken evde değil odada bile kalırsın. Nasıl davranıyor? gel? Güvenli çağırır mı? Bırak. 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 Oğlum boyacılar gelecek. Anneni yalnız bırakma. Tamam babam. Boya yapacak ya. Tamam. Boya. Abla boya yapın. Gel. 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 Içerik gel. gel. İçerik de gel. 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 DORİME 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 Bir dakika ben, ben izin ben ver ya. Niye ya? Bizim yani biz... başımız kel mi? Kel hocam şu. Kardeşim sırandan ayrılma. Geç şöyle. Ya geçsene kardeşim sana. Ne sen de şöyle. Ne şöyle... dağıtıyorlar abicim? Bok dağıtıyorlar. <gülüyor> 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 Bu perde de vallahi ne güzel ha. Şu halı motiflerine bakar mısın ya? Kalorifere bak be çok güzel. Evet. Bir C, Bir şey. üç üç, yani 3 ta tane. Evet Heh. Üç tane. Üç rakamı ama üçüncüsü küçük 3. Üç. Küçük üç ne ya? Yumuşak G. Yumuşak. Altı A K. K. Küçük H. 6 He? milyon. Herif sen mi yapıyorsun kızım? Evet. Ya hadi koy bakalım hadi. maşallah. <laughs> sabahları kalkamam geceleri yatamam işim gücüm çok ama tembelim çalışamam ATM'nin açılımı nedir ATM O da Türk Türkiye ve milleti <laughs> Çok selam ederim. Sağ ol, var ol. Siz buraya kadar geldim. Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah. Bu arada 30 Ağustos Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Futbol oynayanlar hep genelde hani okul, ok şey, okumamış, gitmemiş. <laughs> i̇şte ilkokulda bırakmış, yoğuş okulda. Oluyorlar evet, ya. Evet. Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya. Evet. İşte o Çünkü anlamda olabilir. Sanatçıların şey. hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüz olacak. <laughs> Sen sucuk. Yemeyeceğim aşkım. Solunda sucuk. <laughs> Pişi. Pişmi. <laughs> bana mı açın? daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. <laughs> bu olayı destekliyoruz biz. Ben takım bize giydi giydiğim gün üzerimde zırh taşıyor gibi oluyorum. Seni de takdir ediyorum bu arada. Sağ ol. Teşekkürler. Bir şey olan bakışın ciddi. Ama yok, işten de değil, değil, yakışan giyimler. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim. Bakalım. Tabii radyo... Sana çok mutlu bir haberim var. Okul mu yandı? Tamam, tamam, ay, tamam. zamanlar zaman var ay, Tamam. Bana tamam Çok istenen 5 şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba? Zorunda mıyım? Ha, mümkünse. Zorunda mıyım? Hayır değilsiniz canım. Zorunda mıyım? <laughs> <laughs> Parçanın adı. Eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işinle senin. Sevdiğim kızın boy fobisi olduğu için benimle çıkmaması. Bak evet. bakayım. <laughs> Hayır bir şey söyleyeceğim. Onun kalmış. Kumbaramı nasıl çalarsın? Hadsiz. Bir soru ya bir soru sallamam gerekiyormuş. Bak birini A birini B birini C de yapsan kesin Kanka ben çıkardım. biliyordum ki yanlışlar doğruları götürüyor. <laughs> Nereye götürüyor? Of ne bileyim Aa. ya bir sus ya. <laughs> Kardeşim sana ayıkabı alırdın kendine ya. Kanka askeri gideceğim ya. Ha. Gerek yok ya. Kanka. Ya kanka şey diyeceğim. Bizim Melike var ya senden hoşlanıyormuş. Onu sana çözelim ya. Kanka askeri gideceğim mi şimdi? Ha. Gerek yok. Kanka, kanka. kanka askeri gideceğim. As ben seni yerim ben ya. ya ben de seni yerim ya. Ee, nasıl geçti bugün? Kanka çok güzeldi ve yerimle falan konuştuk. Galiba bana aşık, evlenebiliriz yani. Hayırlısı olsun bakalım. Muruk var ya kız bana yerimle falan konuşuyor kesin bitirdim işi. Abi sen yaptın bu işi ha hayırlı olsun. Ne sandın oğlum? İyiydi. Tunç Güneri mi? Evet. Siz nesi oluyorsunuz? Annesiyim. Alnından öpeceğim gel. <laughs> gel. Evet. evet çok Seni kurtarıyorum. Bir erkek enstrüman çalıyorsa o erkekte her türlü olur abi. <gülüyor> <gülüyor> Oha oğlum adam kız aşkına sazı öğrendi. Dikilosa çal, çal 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 kardeşim çal. çal. Ama resmen malum oldu. Nirvana yol açtım. <laughs> Şimdi Sevin bak şu kapağı çok dikkatli izle kapağı avucuma alıyorum tamam mı bileğim içine tutar mısın? Harika. şimdi bak çok dikkatli izle ve gördüğün gibi kayboldu. Burada? Yok burada da yok çünkü nerede biliyor musun? Nerede? Yavaşça yürüdü ve şu anda omzunda. Oha! <laughs> Evsiz, ihtiyacı olan birisinin evinizi alır mıydınız? Alırım tabii. Alır mısınız? Evet. Al, bunu bu. evinize alır mısınız? Ya şu anda benim evim burada yok. Ya şu anda yapılıyor yani evimiz. Düz eder miydiniz? Düz ederim. Çok teşekkür ediyoruz kendi size de. Ben edemem yani eşim etmez de ben edemem. Gerekirse evet. Abi bir tane evsiz arkadaşımız var. O Başkasının bir başvurunu. Açardır. Size çok teşekkür ediyoruz. Yalnız ben Antalya'da oturamıyorum. कर